Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoya. Başlıktan gördüğünüz üzere T Y T Türkçe konusunda bildiklerimi, tecrübelerimi ve sınav senesindeki gelişimimi aktardığım kilit bir video olacak. Hepinize iyi seyirler. Umarım oldukça verim alırsınız. Şimdi arkadaşlar bu videoda istedim ki genel olarak T Y T Türkçe yani kırk sorunun tamamı hakkında e, neler yaşadım, ayrı ayrı e, nasıl zorluklar geçirdim, paragrafta ya da dil bilgisinde neler tecrübe ettim ve nasıl geliştim. Yani yürüttüğüm çalışmadan son olarak aldığım sonuca sürecimi genel anlamda anlatmak istiyorum. Eğer talep gelirse e, dil bilgisi için ayrı, paragraf için ayrı özel olarak taktiklerimi paylaştığım videolar da çekebilirim. Böyle bir talebiniz olursa yorumlarda belirtin. Onun haricinde bu videoda genel anlamda T Y T Türkçe'de sınav senemde sene başındaki ve sınavdaki durumlarımı karşılaştırdığım ve size tavsiyeler verdiğim bir daha genel bir video olacak yani. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bu videoyu çekmek nereden aklıma geldi? Açıkçası bugün yaklaşık bir iki saat önce öğrencilerle konuşurken, e, koçluk öğrencileriyle böyle bir soru gelmişti. Yani paragraf anlamında ve genel T Y T Türkçe anlamında tecrübelerimi aktardım ve dedim ki bunu videoya dönüştüreyim ve e, daha genel bir şekilde herkese sesleneyim, buradan taktik vereyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Bu videoyu birkaç parçaya ayıracağım ve T Y T Türkçe'den e, bu başlıklar altında bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bahsetmek istediğim başlık benim e, işin en önemli, belki de en kilit kısmı paragraf kısmı. Şimdi bu çoğumuzun zorlandığı, asıl sorunu yaşadığı ve hani okuduğunu anlamadır ya da anladığından bir sonuç çıkartıp işte cevaba gitmektir. Bu tarz aşamalarda çok fazla zorlandığımız, odaklanamadığımız, e, pek çok çeşitli problemin yaşandığı ve hiç kötü hissetmeyin bu konuda oldukça da yaygın olan bir sorun. Şimdi arkadaşlar bende şöyle bir durum vardı. Sene başında benim e, T Y T Türkçe netlerim yirmi küsurlardaydı. Yani bu e, kiminize göre iyi, kiminize göre kötü gelebilir bu net. Ama açıkçası benim için ya da olmak istediğim nokta için bana oldukça kötü gelen bir netti. Yani yirmi küsurlarda T Y T Türkçe yapmak ki kısa zamanda da çözmüyorsun. Hani e, kırk elli dakikada belki bir saate doğru bir zamanda çözüyorsun bu denemeyi ve yirmi küsur netin geliyor. Bu çok kötü bir sonuç. E, böyle kötü bir sonuç varken kendimi geliştirdim belli başlı alanlarda ve üniversite sınavında T Y T Türkçe'de otuz dokuz doğru bir yanlış yaptım. Süre olarak da çok iyi bir zamanda, yani kırk ya da kırk beş dakika arası bir sürede çıkmış olmam lazım T Y T Türkçe'den yanlış hatırlamıyorsam. Bunu yapmamdaki en önemli, en kilit faktörlerden birisi dediğim gibi büyük oranda paragraftaki gelişimimi sağlayan nokta da arkadaşlar. Şu açıdan şanslıydım. İyi bir Türkçe öğretmenimiz vardı ve sene başından beri ben paragraf ve Türkçe denemesi anlamında pratik yapabilme fırsatı edindim. Yani pratik yapma fırsatım şöyleydi. Her hafta yaptığım bir pratik benim için Türkçe T Y T branş denemesi çözmekti arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki ulan daha bismillah bir dur, hani nasıl T Y T denemesiyle direkt branş denemesiyle başlıyoruz. T Y T Türkçenin diğer derslerden farklı olan noktası bu. Genelde bunu söyleyen arkadaşlara ya da soran öğrencilere bunu açıklıyorum. Arkadaşlar T Y T Türkçe zaten ön yargılı değilseniz eğer bunu zaten anlamışsınızdır. Sizin bilgi anlamında Ön bilgiye sahip olmanız gereken veya işte kitaplar bitirmiş, konuları çalışmış, test bankaları bitirmiş bir düzeyde olmanız gereken bir ders değil. Zaten ortaokuldan beri hep çalıştığımız, çözdüğümüz ve basit anlam bilgisi ya da ses bilgisi kurallarından, dil bilgisi kurallarından oluşan bir sınav olduğu için sizin hadi dil bilgisi sayılabilir bu konuda bilgi. Onun haricinde anlam bilgisi, paragraf, cümle, sözcük gibi kısımlarda zaten bilmediğiniz bir şey yok. Olay tamamen okuduğunu anlamakla alakalı. Yani senin e, bunun gidip de işte okulunu okuyup konusunu çalışmana gerek yok aslında. Okuduğunu anlamayı öğrenmek olay tamamen. Çok temel bir e, yetenek. Bunu yapabiliyorsan zaten branş denemesi çözebilirsin. Branş denemesi çözmek de senin için en iyi pratik olacaktır. Benim dediğim gibi çalışma biçimim sene başından bu yana okuduğumu anlama, süremi kısaltma ve doğruluk oranımı arttırma konusunda özellikle anlam sorularında, sözcük, cümle ve paragrafta anlam sorularında bu oldu. Her hafta en az bir tane T Y T Türkçe branş denemesi çözdüm. Bu denemelerin sonuçlarını hep analiz ettim. Emin olun arkadaşlar, şu sorunu büyük ihtimalle çoğunuz yaşıyorsunuz. E, T Y T Türkçenin bir kötü yanı da budur. Yaptığın yanlışlardan pek analiz çıkaramazsın. Çünkü paragraf soruları, anlam soruları e, doğrusunu öğrenebileceğin sorular değil çok fazla. Yani orada biraz da yazarın nasıl düşündüğünü hesaba katmaya çalışıyorsun. Bu çok kötü bir şey. Cidden çok acımasız bir gerçek. Çünkü hani T Y T matematikte bakarsın, işlem hatası yapmışsındır ya da bir konuyu bir kısmı bilmiyorsundur. Soruyu o yüzden yapamamışsındır. Ama T Y T Türkçe'de senin işaretlemen sana mantıklı gelir. Cevap anahtarını yazan mantıklı gelmez ve bir şekilde o gerçeği kabul edemezsin. Yani T Y T Türkçe'de sorunun doğrusunu öğrenme olayı o kadar da yok. Ama en azından bunun için bir çaba sarf etmek, farklı bakış açılarından soruya yaklaşmak bir şeyler öğretebiliyor bize. Ama hiç değilse bile haftada bir iki T Y T Türkçe branş denemesi çözmek inanılmaz form tutmanızı sağlayan, paragrafa yaklaşmaktan korkuyorsanız, okuduğunuzu anlayamıyorsanız bu gibi büyük sorunların önüne geçen çok güzel bir çalışma biçimi. Ben burada bir şey daha söylemek istiyorum. Bu direkt T Y T Türkçe branş denemesi olmak zorunda değil. Çünkü şöyle arkadaşlar da var. Dil bilgisi konusunda çok fazla konu eksiğimiz olabiliyor. Benim de bir miktar vardı ama çok büyük bir eksiğim yoktu. O yüzden T Y T Türkçe branş denemesi çözebiliyordum. Sene başından sonuna kadar bu şekilde pratik yapabildim. Ama bazı arkadaşlar diyecek ki ben branş denemesi çözmek istemiyorum ya da kendimi o kadar yetkin, yeterli hissetmiyorum. Dil bilgisi anlamında bilgim yok belki falan. Bunu diyenleri de anlayabiliyorum. Bu konudakilere de önerim paragraf denemesi çözmeleri olur. Yani direkt sadece işte T Y T Türkçe'de kaç paragraf sorusu varsa yirmi yirmi beş soruluk e, sorulardan oluşan paragraf denemeleri çözmeniz sizin o en azından okuduğunu anlama kısmında, uzun metinlerle baş etme kısmında bir şeyler öğrenmenizi sağlayacak olan e, güzel bir çalışma biçimi olacaktır. Onlara da bunu öneriyorum. Ha, bence branş denemesi çözmeniz için büyük bir engel yok. Direkt T Y T Türkçe branş denemesi çözün. Piyasadaki tüm denemeleri bitirin hatta senenin başından sonuna kadar. Dediğim gibi ekstra bir konu çalışmanıza, test kitapları bitirmenize gerek yok bunun için. Sadece branş denemesi üstünden çalışabilirsiniz T Y T Türkçeyi. Ama diyorsan ki sen burada ben illa Bilmediğim şeyi çözmeyeceğim, dil bilgisi çözmeyeceğim, hiç çalışmadım, bilmiyorum, ses bilgisini bilmiyorum, noktalama yazım bilmiyorum. O zaman tamam, sen paragraf denemesi çöz. Ama burada değinmek istediğim nokta, bunu her hafta pratik etmek senin senenin sonunda, sürecin sonunda inanılmaz iyi bir konuma gelmeni sağlayacak. Buna emin olabilirsin. Bunu uygula ve sonuç alırsan da bu videonun yorumuna gel yaz. İkinci diğer kısım ise arkadaşlar, bu paragraf kısmını geçersem e, işin tabii ki siz de biliyorsunuz ki dil bilgisi kısmı. Yani zaten Türkçe özellikle bu iki ana başlık altında yer alıyor diyebiliriz. Bu dil bilgisi kısmında ise şöyle bir durum var. E, cidden bazen bilgiye ihtiyacımız var. Ben bu konuda arkadaşlar güzel bir ders aldım sınav senemde. Sene başında ben şöyle yaklaşıyordum tamamen. Hiçbir şey çalışmama gerek yok. T Y T Türkçe ile ilgili hiç bilgi eksiğim yok diye düşünüyordum. Ama sene boyunca hep T Y T Türkçeden yanlışlarım çıkıyordu. Bolca yanlışım çıkıyordu. Yani belki doğru sayımı arttırdım, yanlış sayımı azalttım ama hep çıkıyor. Hani insan da diyor ki kendine, ulan ben madem T Y T Türkçe'de her şeyi biliyorum, o zaman niye yanlış yapıyorum? Hadi tamam, paragraf sorularında yanlışlıklarım eyvallah. Okuduğumu anlamadım ya da soruyu yazan kişi gibi düşünemediğim için yanlış yaptım. Ya da o çıkarım yapamadım, o ifadeyi görüp şıktakiyle eşleştiremedim şeklinde yanlış yaptım. Mantığını kurabiliyorsun. Ama ses bilgisinden, e, dil bilgisinden, dil bilgisinin diğer kısımlarından çıkan yanlışları hiçbir şekilde anlayamıyordum. Niye bunları yanlış yapıyorum, her derste, her sınavda kaçırıyorum? Mantığıma yatmıyordu ama sonra öğrendim ki ben dil bilgisinin temelini mantıklı bir şekilde öğrenememişim, kafama oturtamamışım. Bu temel konu ise arkadaşlar dil bilgisinin sözcük türleri konusu. Yani en temel konusu. Hani belki diyeceksin ki ulan ne alaka, hani sözcük türleri işte sıfat, fiil, zarf değil mi? Hani bu kadar basit gibi geliyor. Ama bunun işin içine ekler girdiğinde arkadaşlar ya da belli başlı detay kısımlar girdiğinde T Y T sınavında karşına çıkan konu zaten o soru seni oradan avlamaya yönelik. Yani detay kısmından. Adam sana hangisi sıfattır, hangisi fiildir diye basit bir soru sormuyor zaten. İşte orada aitlik ekini soruyor. E, ne bileyim zamir soruyor. İşte daha detay, daha spesifik kısımlarını soruyor ve oradan avlamaya çalışıyor seni. O yüzden oturdum. Dil bilgisindeki asıl yanlışımın, asıl eksikliğimin bu sözcük türlerinden kaynaklandığını analiz ettikten sonra oturdum ve bir şema çizdim. Bu çizdiğim şemada da işte anlattım kendime. Gözümün önünde kalsın. Bu e, sınıflandırma iyice kafama otursun diye sıfat, fiil, işte isim soylu, fiil soylu öncelikle. Pardon, isim soylu ve fiiller şeklinde ayırdım. Sonra isim soyluları işte sıfat, zarf, zamir şeklinde kategorize ettim. Sonrasında onların altlarına falan bir şeyler yazdım. Ve bu konu kafama oturduktan sonra T Y T Türkçe anlamında benim için hiçbir eksik kalmadı. İş tamamen geri kalan zamanda da denemelere devam etmek şeklinde ilerledi. Yani dil bilgisi kısmında arkadaşlar böyle bir eksiğiniz varsa, sürekli tekrar eden yanlışlarınız varsa, bakın bu sadece şeyde olmak zorunda değil. Ee, bende olduğu gibi sözcük türlerinde olmak zorunda değil. Belki sizde yazımda ciddi bir yanlış vardır. İmla kurallarıyla ilgili sağlam bir eksiğiniz vardır bilmediğiniz ya da yanlış bir bilgi vardır kafanızda değiştirmeniz gereken. Noktalama da olabilir, cümle türlerinde, cümlenin ögelerinde olabilir. Bunların hepsiyle ilgili, herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Öncelikle bu eksiğinizi giderin, sonrasında dil bilgisinden kendinizi yargılamaya başlayın. Dil bilgisini geliştirmeye, netlerinizin artışını izlemeye başlayabilirsiniz sonrasında. Ha bakın bu konuda şunu örnek verebilirim. Şimdi aklıma geldi. Puan eğitimin beş dakika serisi var arkadaşlar. Normalde normalde ücretli bir paket içeriği ama Türkçe kısmını ücretsiz yapmışlar. Yani puan eğitimin puan eğitim nokta com'a gidip bu beş dakika serisinden Türkçe konularının tamamını izleyebilirsiniz. Konu anlatım videolarıyla bu kısmı aslında bilmediğiniz işte dil bilgisi konuları az önce saydım. Sözcük türleri olabilir, noktalama, yazım olabilir, cümle türleri, cümle ögeleri olabilir. Bu kısımları izleyip çalışabilirsiniz. Türkçe kısmı dediğim gibi ücretsiz yapmışlar. Bu bayağı iyi olmuş. Ama normalde bu beş dakika serisi ya da diğer ders videoları diğer derslerde de var. İşte matematiktir, fendir. Ee, o kısmı da önerebilirim. puan eğitim nokta com'dan bunlara göz atabilirsiniz. Yanlış bilmiyorsam canlı dersler var tüm derslerden ve bu dersler esnasında hocaya interaktif soru falan da sorabiliyorsun. Güzel içerikler var yani. Türkçe konusunda aklıma bunun ücretsiz olduğu geldi ve onu bir belirtmek istedim. Yararlanabilirsiniz bu noktadan. Türkçe eksiğinizi kapattıktan sonra ise dediğim gibi branş denemesi çözmek için, dil bilgisi eksiğinizi kapattıktan sonra branş denemesi çözmek için önünüzde hiçbir engel kalmıyor zaten. Tam gaz Türkçe branş denemeleri çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Ben şahsen arkadaşlar sınav senemde aynen bu şekilde daha düşük netlerden veya daha uzun süreden başlarken T Y T Türkçe'de her hafta branş denemesi çözdükçe e, okuduğumu anlama ve ses bilgisi anlamında, dil bilgisi anlamında da, sürekli ses bilgisi diyorum aslında dil bilgisi hepsini kapsayan başlık. Dil bilgisi anlamında da eksiklerimi gidererek T Y T Türkçe anlamında tamamlandım ve sınavda da otuz dokuz doğru bir yanlış yaptım. Yani niye fullleyemedim, hangi soruyu kaçırdım hatırlamıyorum bu arada. Tamamen sildim o sorunun ne olduğunu falan ama e, böyle bir dediğim gibi yani başladığım noktaya bak, yirmi netlerden otuz dokuz doğru bir yanlışa otuz sekiz nokta yetmiş beşe çıkmışım ve sınavda da istediğimi almışım. İzlediğim yol bu şekildeydi. Dikkat ettiğim noktalar bu şekildeydi. Umarım işinize yarar. Sizin işinize yaradığında zaten ben de motive oluyorum gördükçe olumlu mesajları. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu videodan önce T Y T matematik versiyonunu çekmiştim bu videonun. Bu şekilde diğer dersler için de devam etmeyi düşünüyorum. Yararlı buluyorsanız yine yorumlarda destekleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar. Kolay gelsin, görüşürüz.